Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle şu şekilde hediyelik sabun yapımını paylaşacağım. Sabunlarımız böyle. Gerekli malzemelerimiz kristal tül ya da petek tül. İstediğimiz boyutta sabun. Şu şekilde tomurcuk hazır çiçekler bunlar. 12'li demetler halinde satılıyor. İstediğimiz renkte kurdela. Kurdelaların boyu 35-40 santim arası, istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Büyük sabunlara 40 santim, küçüklere 35 kullanabilirsiniz. Ya da şu şekilde hasır ip kullanabilirsiniz. Yine bu da 35-40 santim arası. İsterseniz silikon tabanca kullanabilirsiniz. Başlayalım. Arkadaşlar, küçük sabunları yapmak için şu şekilde hazır tüller kullanabiliriz. Ya da kristal tüllerimizden 30'a 30 santim bir kare halinde tül keselim önce. Tülümüzü kestim ben. Sabunumuzu ortasına koyalım. Dört ucunu yukarıda birleştirelim bu şekilde. Alttan elimizle sıkalım. Burayı ipimizle bağlayalım. Yapıştıracağımız istediğimiz renkten çiçeklerimizi alalım. Şu makasla şuradan dibinden keselim. Bir de şu çiçekten koyalım yanına. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bunları buraya silikon tabancayla yapıştıracağız. Önce biraz silikon sıkalım buraya. Önce tomurcuk olan çiçeğimizi yerleştirelim. Arkasını da hemen diğer çiçeğimizi onun kök kısmına gelecek şekilde koyalım. Evet arkadaşlar. Tülünü isterseniz siz biraz daha derli toplu yaparak kesebilirsiniz. Gelişi güzel.
Sabunumuz şu şekilde oldu. Diğer sabunlarımız yine şöyle. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.